Şekil üzerinde e, verilen bilgileri yerleştirelim. Burası bilgisayar olan odalarımız, burası da teyip olan odalarımız olsun. Bu kısımda hem bilgisayar hem teyip olan kesişim kümesini gösteriyor. E, sorunun bilgi kısmında, e, ikinci kısmında bilginin yüzde ellisinde teyip vardır diyor. Buradan şu bilgiyi çıkarabiliriz. yüzde ellisinde teyip varsa yüzde ellisinde de teyip yoktur. E, teyip olmayan odalar da yüzde elliyi oluşturuyor ve biz teyip olmayan, yani yalnızca bilgisayar bulunan odaların sayısını biliyoruz. Yani yüzde elli hem teyip olan hem de teyip olmayan odaları, sadece bilgisayar olan odaları ifade ediyor. O da beş tane. Bu bilgi bize hem buranın beş, beş olacağını, beş tane bilgisayarlı oda olduğunu, hem de toplam oda sayısının yüzde ellisi beş olduğuna göre on tane olacağını gösterir. Sorunun ikinci kısmına baktığımızda da yüzde yetmişinde bilgisayar vardır diyor. Şimdi yüzde yetmişinde bilgisayar var. yüzde ellisinin beş yaptığını biliyoruz. O zaman kalan yüzde yirmisi de yüzde ellisi beş ise yüzde yirmisi de ikidir. iki tane de teyipte olan, bilgisayarda olan oda olduğunu anlarız. Ve yine yüzde ellisinde teyip vardır dediğine göre toplam hem kesişim kümesi hem de sadece teyip olan kümelerin toplamı beş olacağını biliyoruz. Toplam oda sayısını biliyoruz. beş, iki, yedi. Burası üç olacaktır. Ve yüzde ellisi de zaten üç, iki, beş, yüzde elli beşe denk geliyor. E, bizde sorduğu da yalnız teyip bulunan kaç oda vardır diye. Gördüğünüz üzere üç tane oda vardır. Doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır.